Merhaba, ben Ümran, Biyomedikal Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Hastane Bilgi Yönetimi Sistemleri dersi için hazırladığım projeyi sizlerle sunmak istiyorum. Sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle projeyi oluştururken Access Veri Tabanı ve Visual Studio programlarını kullandım. Access Veri Tabanı'nı açıklayarak başlayalım. Access veri tabanında tablolar oluşturduk. Örneğin ben 3 tane tablo oluşturmuşum. Hasta detay tablosuyla başlayalım. Hasta detay tablosunda hasta numarası, servis adı, oda numarası, yatak numarası sütunlarından oluşturmuşum. Hasta kayıtta da yine aynı şekilde hasta numarası, hasta adı, hasta soyadı, baba adı, anne adı, TC gibi sütunlar oluşturmuşum. Burada bulunan hasta numarası kısmı ile hasta kayıt kısmında bulunan hasta numarası sütunu birbirlerine bağlı olarak çalışıyor. Örneğin tasarım görüntülerine girelim. Tasarım görüntülerinden hasta numarasına otomatik sayı dediğimiz için hasta numaraları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak sıralanıyor otomatik olarak. Doktorlar tablomuzda yine doktor numarası, doktor adı. Doktor numarası çok önemli bir sütun değil aslında ama doktor adı, soyadı, maaş, alan gibi sütunlar ekleyebiliyoruz. Visual Studio kısmına geçelim. Burada öncelikle form kısmında bir tane Data Grid View, iki tane text box'larım var, checkbox'ım var ve combo box'ım var. Burada buton kullandım ve altında yine bir tane text box'ım var. Kod kısmına geçelim. Kod kısmında önemli olan kod using system data OLEDB, yani şurası 10. satırdaki kodumuz Access veri tabanıyla olan bağlantısını sağlıyor projenin. Bir diğer önemli kod ise bu kısımda bulunan, bu satırda bulunan kodumuz. Burada HBYSS tablosunu Visual Studio'da görüntüleyebilmek için buraya ismini yazıyorum. Benim tablomun adı HBYSS olduğu için bu kısmı ona ekliyorum. Tabloyu nasıl bağladığımıza bakalım. Sunucu gezgininden ben daha önce bağlamışım ama tekrar bağlayalım. Bağlantı kısmından göz attan tablomuzu seçerek, HBYSS tablomuzu seçerek bağlantıyı sına diyoruz ve bağlantıyı gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada benim yapmış olduğum tablolar çıktı. Mesela doktorlar tablom var, hasta kayıt ve hasta detay tablom var. Kod kısmına tekrar bakalım. Burada Form kısmında kullandığım text box'lara yazdıracağım bilgileri almak için kullandığım kod kısmı burası. Aynı şekilde butona bastığımda bilgi alabileceğim kod kısmı da burası. Programımızı çalıştıralım. Arka planda Access veri tabanı açık olduğu için programımızı çalıştırmadı. Tekrar deneyelim. Şimdi programımız çalıştı. Burada checkbox'a tıkladığımızda tüm verileri buraya getirebiliyoruz. Örneğin buradan genel cerrahi seçelim. Genel cerrahide yatan iki tane hastamız varmış. Tıkladığımızda buraya hastanın bilgilerini alabiliyoruz. Adını, soyadını, TC kimlik numarasını ve doğum tarihini burada görüntüleyebiliyoruz. Değiştirelim, farklı bir kalp ve damar cerrahi seçelim. Burada da yine iki tane hastamız varmış. 1 ve 7 numaralı hastalarımız varmış. 1 numaralı hastamız Zeynep Karlut olarak tablomuzda yer almakta. Yine doktorlar data grid view'de gösterildiğinde buraya öncelikle bir maaş girmemiz gerekiyor. Minimum maaş girelim, sıfır girelim. Sıfırdan büyük maaş alan herkesin, bütün doktorların ismini burada görüntülemeye yarıyor. Örneğin buradan alanlarını sıralayabiliyoruz. Maaşa tıkladığımızda maaşlarını küçükten büyüğe doğru sıralayabiliyoruz. Ad soyad yine aynı şekilde sıralamasını sağlayabiliyoruz. Doktor numarasına tıkladığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sıralamasını yapabiliyoruz. Buraya örneğin sıfırdan büyük bir sayı girelim. Yani 20 binden fazla maaş alan doktorları göstermek istersek buraya 20 bin yazıyoruz ve karşımıza çıkan doktorlar Haldun, Suat ve Zenan. Bunları görüntüleyebiliyoruz. Benim tablom, projem bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.